Tefo candır. Tefo dosttur. Onun yüreğine güvenmek kolaydır. Ama artık onun beynine güvenmenin vakti gelmişti. Tefo, ben arabadayım.
Nasıl yani?
Sen halledersin koç, arabadayım ben.
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Kerpeten Ali gönderdi beni.
Böyle gelin.
Orhan?
Tevfik abi.
Ne oluyor ya burada?
Bir otur usta.
Bu bizim adamımız. Sen mi soktun bunu bu hale?
Hele bir otur usta.
Artık işimiz kavga etmek değil, kavga engellemekti. Tefo'nun da öğrenme vakti gelmişti.
Ali kardeşimiz yok mu? Çok mu işi var?
O görünceye kadar benim görmem daha iyi olmuş bu manzarayı. Arkadaşı gönderelim öyle konuşalım abi.
Arkadaş burada kalacak. Zaten çok konuşacak şey de yok. Bana!
Baba.
Sesini kızım! Senin için iş yapmak için gidip gelirken benim galeride benim kızı görüyor. Görmekle kalmıyor. Ne yapıyor sence?
Baba, ben onu seviyorum.
Dokunma ona!
Abi bir sakin konuşalım önce.
Sen benim ne dediğimi duyuyor musun lan? Senin piçin benim kızımı otobüste yakaladık. Senin piçin. Ne yapacaksın? Bak senin adamın senin namusun.
Abi önce bir...
Benim kızım benim namusum. Öyle değil mi ha? Öyle değil mi?
Öyle abi. Tabii öyle.
Ne yapacaksın? Ulan siz ne biçim adamlarsınız ha? Irz düşmanı mısınız siz?
Abi biz...
Yerde mi bırakacaksın benim namusumu ha? Eline silahı alıp kendini temizlemeye gelmediysen ben temizlerim hepinizi. Yapabilir miyim? Belki yapamam. Ama öyle ölürüm işte. Namusum için. Temizle. Yoksa çok kan çıkar, çok! Bak, sen temizlemezsen ikisini de vururum. Kendi kızımı da vururum. De.
Bak, Berna'nın suçu yok. Berna'ya dokunma. Benim kafama sıkın lan! Benim kafama sıkın. Abi. Abi.
Abi benim bir tuvalete gitmem gerek. Ne bok yiyeceğim lan ben.
Ya. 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 Ya bu senin çocuk çok alem ya.
Şebo, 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 Şebo. Sana bir şey soracağım şimdi.
Hı hı.
Benim bir arkadaşım kız arkadaşıyla evlenmiş.
E ne güzel.
Ha güzel ama babası istemiyor.
Orada mısın? Hop!
Tevfik ne oluyor orada?
Yok bir şey yok. Yok şimdi ben babasına... Geliyorum! Şimdi Şebnem, ben babası... Ulan ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben, ne yapıyorum?
Tevfik.
Nasıl korktum ya? Nasıl hemen olur dedim.
Tevfik söyler misin ne oluyor orada?
Yok Şebnem yok, benden olmuyor. Adamın biri geliyor karşıma. Böyle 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 olacak diyor. Ben dayıyı görüyorum. Ezel'i görüyorum. Kafama önüme yiyorum. Tamam olur diyorum.
Neredesin sen şimdi?
Tuvaletteyim. Tuvaletteyim lan Şebnem, şu halimi görsen.
Utanırsın benden ya, yeminle utanırsın. Yok Şebnem, benim aklıma bir şey gelmiyor ki. Ha ne benim planım? Benim kurtuluş planım. Çıkayım iki tane sıkayım, çocuğu alayım gideyim. Budur benim kurtuluş planım.
Tevfik.
Kafamı... Şebnem kafam...
Tevfik, sen beni kurtaran adamsın.
Ya.
Yağma değil. Sen beni kurtaran adamsın Tevfik. Beni Tevfik. Cengiz'in elinden, Ali'nin elinden, Temmuz'un elinden, Eroin'in elinden, senin elinden bir şey gelmiyor.
Gelmiyor Şebnem, o seni seviyorum diye. Yoksa ben...
Dinlemiyorsun ki sen beni. Sen beni kurtaran adamsın. Sen Ezel'i, Azad'ı, Ali'yi... Senin sayende yaşıyoruz biz. Ya anlamıyor musun sen beni?
Anlamıyorum.
Sen hepimizi kurtaran adamsın. Orada kurtarman gereken biri var mı?
Var.
Şanslı o zaman o adam çok. Çünkü bu hayatta onu kurtaracak biri varsa ben tecrübeden biliyorum, o sensin.
Şebnem.
Daha ne konuşuyorsun? Git kurtar. Sonra da eve gel. Çocuğa yemek yapmaktan sos gibi kokuyorum.
Şebo.
Ben de seni çok seviyorum.
Hop. Ne yapıyorsun lan sen?
Sevenleri kavuşturuyorum. Cüzdanın.
Ne?
Cüzdanını ver!
Soyacaksın bir de beni.
Başlık parası.
Sağ ol abi.
İstanbul'a gelmeyin.
Eyvallah abi.
Ha. Kocaeli'ne de uğramayın.
Tamam abi.
Geç de buraya. Buyur. Otur. Kimse ölmeyecek Rıza abi. Senin derdin kız, namus falan değil.
Kimsin lan sen?
Namus için kendi kardeşini öldürmüş çocuğunun biriyim.
Senin derdin yeni biri gelmiş başa. Bir sınayım. Dik duruyor mu bir bakayım. En azından namustan falan gireyim. Ne koparabilirim ona bakayım.
Kızım ulan o benim.
Senin kızının da, adamımın da canını kurtardım. Benim işim de bu. Kocaeli. Nedir bedeli? Araba işinde sana biraz rahat vermek mi?
Namusun pazarlığı mı olur sanıyorsun lan?
Olmaz mı?
Anadolu tarafında çalınanlar bizden geçer.
Konuşurum.
Konuşurum. Bu kadar mı?
Bizim sözümüzün de bir ağırlığı var elbet. Çak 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 çak.
Sayesinde çok para kaybettik ama Tevfik abin nasıl yaptıysa
Evet efendim. Başlayalım mı? Hemen.
Afiyet olsun.
şimdi anlatması zor kısma geldik. Ama sen
Teşekkürler.
Kerpeten Ali'nin oğlusun. Bilmen gerek.
Hayır, hayır yapamazsın. Öldürdüler bizi, mahvettiler Derya bizi. Ne olur yapmayın. Yalvarırım ne olur dokunmayın kızıma.
Tevfik. Hadi canım.
Tevfik abine nasıl bir kötülük yaptığımı bilmen gerek.
Ama hadi Tevfik. Lütfen canım benim.
Tekrar bekleriz Tevfik Bey. İyi günler.
Arasana şoförü.
Ha öyle oluyor değil mi? Arayayım. Arayayım. Bir dakika canım.
Ali abim, konuştum Şebnem'le, oldu o iş.
Olacak tabii lan. Bulmuş seninkini. Seninki gibisini. Senin gibisini işte lan Allah. <laughs> Azat. Tamammış depolarda.
Abi ona niye söylüyorsun?
Kimle konuşuyorsun?
Hiç canım, iş.
Ya Ali'ye selam söyle. Sevindiler mi bari?
Yok yani nereden anlıyorsun? Ali abim, çalışmalar başladı, duyurulur.
Yuh.
Yuh.
Gelsene be. Tevfik, bize gelseniz oyun oynayalım.
Benim ben. Hadi siz bize gelin.
Gelsinler, gelsinler.
E hadi tamam, bekliyoruz.
Arabayı bekle Şebnem. Geleceğim ben şimdi.
Gel buraya. Gel.
Kusura bakmayın. Bu adam bir şey mi yaptı size? Aa pardon. Tevfik ben. Tevfik Zaim.
Tevfik Bey. O Tevfik Bey siz misiniz?
Sohbeti başka zaman yaparız. Karım dışarıda bekliyor, hava soğuk. Nedir mesele? Borç meselesi mi?
Benim değil. Yeminle söylüyorum benim borcum değil.
Kızımızın peşindeler.
Yarın dedi adam. Nereye saklasan bulacağım kızını dedi. Çok da güzelmiş dedi. Allah'ım.
Kim varmış bu işin arkasında? Kimin adamıymış bu?
Adı Rıza. Şey diyorlar.
Temiz Rıza.
Sen niye yardım ediyorsun? Sen ne isteyeceksin?
Onu sonra konuşuruz. Hadi evinize gidin şimdi siz. Merak etmeyin. Yarın kızınızı okuldan siz alacaksınız.
Tevfik Bey, ben sizi biliyorum. Ama bir şey olursa, bir terslik çıkarsa bize patlar.
<laughs> Bizim işimiz kavga çıkarmak değil. Kavgaları önlemek. Arabanın anahtarlarını rica edeyim.
Tevfik daha gelmedi.
Aradı beni efendim. Şebnem Hanım'ı eve bırak, ben hemen geleceğim dedi.
Allah Allah.
Buraya gelir mi bu salak?
Gelir.
Yalnız mı gelir?
Evet.
Niye?
Çünkü büyük adam oldu.
Abi.
Vardın mı eve?
Abi bu Temiz Rıza diye bir herif vardı, hatırlıyor musun? Bize de bulaştı.
Ha hatırladım. Ne oldu, ütüyü ona mı yaptıracaksın?
Yok. Abi bu gece işleri dükkanda mı hallediyor?
Galiba. Niye?
Abi.
Tefo, yardım et Allah aşkına.
Azat! Azat, no, Azat!
Yarım saattir dolanıp duruyoruz. Bu bir şey de demiyor, gururlu ya. Bulamıyor senin evini.
Ya buldum. Konuşmandan sokakları karıştırdım.
Bak sana bilmediğim bir fikir. Yardım iste.
Olur. İmdat Tefo.
Tamam abi tamam, ben şimdi adresi mesaj atarım sana.
Sen abi dedin. Ne diyecektin? Bir şey mi diyecektin?
Hiç.
Tefo ne oluyor oğlum? Bir iş mi var?
Abi.
Tevfik Bey. O Tevfik Bey siz misiniz?
Yok bir şey be abi. Ben hallederim her şeyi.
Ne halledeceğim? Oğlum bak aile diyorum. Başka hata yok diyorum. Onları...
Hatırlıyorum be abi, hatırlıyorum. Sen rahat ol, ben de o. Siz keyfinize bakın, ben birazdan geleceğim. Azat'a söyle her şeyi yemesin, bana da bir şeyler bıraksın ha.
Ama ben duydum onu. Duydum. Terbiyesiz.
<laughs>
Tevfik abin 15 sene emir kulluğu yaptı. 15 sene işaret ettiler. Ateş etti. Sonra bir günlüğüne Tevfik Bey oldu. Dayanamadılar. İndirdiler.
Niye hala yaşıyorum? Niye bağlı değilim? Niye silahsız değilim? Çünkü sen bir tehdit değilsin. Çünkü sen hiçbir şeyde yeterince iyi değilsin. Sen bir tek şeyde iyisin. Tevfik Zahit. Sevdiklerini öldürmekte. Ali. Sence Ali abin gelecek mi seni kurtarmaya? Belki haykırmalarını duyarsa gelir.
Ne o? Ne o?
Ne o, ne o, ne o ne ya?
Evet, ne o? Ne o?
Yabancı kelime bir kere.
Ya böyle işte canlı.
Olmaz, hayatta olmaz. Git başka kelime.
Olmaz.
Ya nasıl olmaz?
Türkçe değil.
Hep oynuyorum ben.
Ya olmaz. Allah Allah.
Sevgilin arıyor. Sevgilin arıyor. Senin değil. Ali'nin.
Hamilelik başına vurdu senin. Espri fakiri. Alo. Oğlum neredesin, bıraktın beni bunlarla? Alo. Tefo. Tefo lan. Oğlum çıkacağız birazdan. Nasıl ev sahibisin lan sen? Ha lan. Lan bir de manyak mısın nesin? Koy evinin önüne birini. Abi! Abi!
Hayattaki sürprizlere bak. Bu da benim için bir ilk Tevfik. İlk defa daha zevkli olan birini öldürmemek. Arabayı getirin.
Peki şey ne demek? Yeğilmek ne demek? Al o yeği ya. Yok öyle bir şey.
Kıçıyla aradı herhalde demin, bak al. Mesaj atmış. Geliyorum şimdi, ayrılmayın oradan.
Ye. Al o yeği geri.
Nasıl alayım ya?
Ya yeğilmek ne?
Senin harflerin ne oluyor, benimkilerle olmuyor, bulamıyorum.
Ya önüne baksana.
Dur ben bakarım, dur.
Yok yok. Oğlumuz tembel olacak. Ben bir ayağa kalkayım. Kim o?
Kilitlendi bu ya, hiçbir şey
Ya dur bir kızım.
Azat!